Yaşamak. Sorsak kendimize, sorsak birilerine, niçin yaşıyorsun? Amacın ne? Gayen ne? Hedeflerin ne? Elbette birçok, hatta binlerce, hatta milyonlarca cevap alabilirsin. Alabiliriz, verebiliriz. İçerisinde öyle bir cevap var ki, içerisinde öyle güzel bir cevap var ki, binler değil, milyonlar değil, trilyonlarca, katrilyonlarca sınırsız sayıda her şeyi barındıran, güzel şeyleri barındıran güzel güzel bir cevap var. İşte bu cevabı biliyorsak, işte bu cevabı verebiliyorsak, işte bu cevabı verip bu cevabı öğretebiliyorsak, ey Müslüman, gerçeklik budur, gerçek budur. Ney mi o cevap? İmanlı bir şekilde yaşamak, imanlı bir şekilde ölmek, Allah'ın razı olduğu bir kul olarak mahşeri alemde huzura varabilmek. İşte cevap bu, işte gerçeklik bu.